Osmaniye'nin Bahçe ilçesinde Suriye uyruklu kadın yasak aşk yaşadığı sevgilisiyle birlikte dini nikahlı eşi M.A.'yı öldürdü. Cinayet sonrası kaçan zanlılar İstanbul'da yakalandı. Olay Bahçe ilçesinde meydana geldi. İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı asayiş ekipleri boş arazide baş kısmında darp izleri ve karın bölgesinde kesici alet izleri bulunan ölmüş bir erkek cesedi buldu. Osmaniye Cinayet Büro Amirliği görevlilerince cesedin kimliğinin Suriye uyruklu M.A.'ya ait olduğu tespit edildi. M.A.'nın eşine ulaşamayan ekipler geniş çaplı araştırma yaptı. Yapılan araştırma neticesinde H.H. isimli Suriye uyruklu kadın yasak aşk yaşadığı A.D. isimli Suriye uyruklu şahısla birlikte dini nikahlı eşi M.A.'yı öldürdüğü anlaşıldı. Zanlılar cinayetin ardından kaçtıkları İstanbul'un Arnavutköy ilçesinde düzenlenen operasyonla yakalandı. Zanlıların kaldığı evde yapılan aramada cinayete ait delillere ulaşılırken emniyetteki sorgularında gönül ilişkisi yaşadıklarını, bu sebeple maktulü öldürdüklerini ifade ettiler. Emniyetteki işlemlerinin ardından zanlılar çıkarıldıkları mahkeme tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi.